Arkadaşlar bugün sizlere evlilikleri bitiren 10 sebepten bahsetmek istiyorum. Neden insanların boşandığıyla ilgili yapılan çalışmalar 10 tane net boşanma sebebi bulmuşlar. Neler bunlar? Bir, yalan söylemek. Şimdi bir defa yalan varsa güven yok. Ve yalan söyleyen insan sürekli içinizde, kafanızda acaba neler çıkacak, acaba şöyle mi, acaba böyle mi kaygı ve korkularınızı, tedirginliklerinizi arttırıyor. Ve ona karşı güveniniz bittiği için ilişki devam etme şansı da yok. Onun için yalan çok tehlikeli bir şey. İkinci sebep ekonomik sıkıntılar. Şimdi özellikle kredi kartı borçları. Nasıl para harcanmamız gerektiğiyle ilgili düzenli, planlı, sistemli harcama yapamayan çiftler maalesef parasal anlamda çöküntüye uğruyor. Çöküntüye uğradığı anda kavgalar başlıyor ve kavgalardan dolayı da birbirini yıpratmaya başlıyor. Sevgi, saygı kayboluyor ve bu boşanmaya götürüyor. Kredi kartları çok tehlikeli. 3. Şiddet, aşağılama ve tehdit. En çok evlilikleri bitiren baktığım zaman bunlar. Yani acayip derecede şiddet varsa, aşağılama varsa, sürekli eleştirme varsa yıpranan ilişkiler var. Ve özellikle şiddet, bakın belli bir noktadan sonra kişinin kendine olan özgüvenini, öz saygısını bitirmeye neden oluyor ve dayanılmaz hale gelmişse eğer insanlar artık özellikle aile desteği de varsa boşanıyor. Ve bence boşanmalı da. Yani şiddet ve hem fiziksel hem sözel şiddet yuvanın devam etmesini, evliliğin devam etmesini engelleyen en önemli nedenlerden birisi. Bunu görmek lazım. 4. Aldatma. Şimdi aldatma ciddi anlamda aldatılan insanda travma oluşturuyor. Ben güzel değil miyim, ben çirkin miyim, beni neden başkasıyla aldatıyor gibi sorgulamaya giriyor ve aynı zamanda o değersizlik hissiyle beraber kendini beğenmemeye başlıyor. Şimdi aldatmanın oluşturduğu travma, diyelim ki affetti. Affetse bile içinde bunu bir türlü yediremiyor. Ve sürekli karşı taraf yapmasa bile, bunun üstünü kapatsa bile aldatılan insan kolay kolay bunun üstünü kapatamıyor. Kapatamadığı için de bu bir şekilde sürekli söyleniyor, dile getiriliyor ve maalesef ilişki bitiyor. Evlilikleri bitiren en önemli nedenlerden birisi de aldatma olayı. Bunu görmek lazım.
5. Alkol, kumar ve psikolojik sorunlar. Şimdi alkolün olduğu yerde ciddi anlamda gece hayatı, harcanan paralar, bak yine parayla ilgili sıkıntı mutlaka yaşarlar. Kumarın olduğu yerde kesinlikle parayla ilgili sıkıntılar yaşarlar. Ve aynı zamanda psikolojik sorunlar, bütün bunlar, yani bir narsist, ondan sonra ya da daha başka psikolojik hastalıklar mutlaka ilişkiyi zedeliyor. İnsanlar önce hadi düzelir, hadi değişir, ha sabredeyim, sonra bakıyor ki bunun sonu yok. Bence de sonu yok. Ve sonu olmadığını gördüğü anda, fark ettiği anda artık evlilik yürümüyor. Evliliği bitiren en önemli sebeplerden birisi de bu. 6. Cinsel sorunlar. Özellikle cinsellikle ilgili beklentiler karşılıklı karşılanmıyorsa. Şimdi erkek hemen işini görüyor gidiyor ama kadın tatmin olmadı. Erkeğin de kadının beklentilerinin farkında olması lazım. Kadının da erkeğin cinsel anlamda neler istiyor, neler bekliyor. Bakın bunlar karşılıklı oturup konuşulmalı. Utanacak bir şey yok. Eşin senin o. Ve cinsel anlamda dışarıda artı 18'ler, ondan sonra başka şeylerin döndüğü bir dünyada cinsellik konuşulmadan üstü kapatılarak geçilecek bir mevzu da değil. Ve ne kadar sıklıkta olacağı ve ne şekilde olacağı, nasıl birbirleriyle mutlu bir şekilde, tatmin edici bir şekilde ilişkinin devam edileceği konuşulmuyorsa cinsellikle ilgili problemler maalesef aldatmaya sürükleyebiliyor çiftleri ve aldatma da zaten boşanmanın en önemli nedenlerinden birisi. Onun için ilişkiyi bitiriyor. Bunun çok net, çok rahat bir şekilde konuşulması ve dile getirilmesi lazım. 7. Üstü kapatılan sorunlar. Çözülmeden devam edilen. Yani üstünü kapatıyorsun. Şuna benzetiyorum ben. Ev çok pis. Pislikleri süpürüyorsun, süpürüyorsun, süpürüyorsun. Nereye süpürüyorsun? Halının altına süpürüyorsun. Boynu halının altına. Ama baktığın zaman kenarlar çok temiz, her şey çok temiz gözüküyor. Halıyı bir kaldırdın mı? Berbat her taraf. Onun için üstü kapatılan sorun bir şekilde kalkıyor. Kalktığı zaman patlamalar oluyor. Küçük küçük sorunların tartışılarak çözülmesi daha önemli. Çünkü o küçük tartışmalar olmuyorsa büyük patlamalara gidiyor ilişkiler. Ve neyse sorununuz, neyse probleminiz, oturun konuşun. Kaçmayın bundan. Susmayın, saklanmayın, örtmeyin üstünü. Çünkü ileride o kapatamadığınız, konuşamadığınız her şey çok büyük bir patlamaya gebe. Bunu görmek lazım. Ve bu biriktirilen sorunlar da daha sonra ilişkilerin bitmesinde en önemli nedenlerden birisi. 8.
Anne babalar. Şimdi anne babalar başımızın tacı. Öf bile dememe terbiyesiyle yetişmişiz. Üçüncü şahıslar, kardeşler, görümceler. Yani anne baba ya da çevremizdeki insanlar bizim neremizde olmalı? Yanımızda olmalı, arkamızda olmalı ama aramızda olmamalı. Anne babaların ya da akrabaların araya girdiği ilişkilerin yürümediğini gördüm ben. Çok tehlikeli bu. Bu noktada biz onlardan ayrı bir yuva kurmuşuz. Önce eşimizle şunu konuşmamız lazım. Ne olursa olsun onlar ne yaparsa yapsın bizim ilişkimiz zedelenmemeli. Onlara saygı duymalıyız karşılıklı. Ama onların ne dediği değil, bizim ne düşündüğümüz, nasıl hareket ettiğimiz çok daha önemli diye bir defa baştan bunu konuşalım. Sonra eğer onlar bize müdahale etmek istiyorsa onlara dur diyelim. Bak anne, baba, bak ben sizi seviyorum, bak size saygımız var ama bu bizim kendi evliliğimiz, kendi yuvamız, kendi kararlarımız. Ya odanın rengine kadar karışılıyor. Olmaz bu. Her şeye müdahale edildiği zaman o gençlerin evliliği zaten yürümez. Onun için onların müdahalelerini durduramayan çiftlerde ciddi anlamda evliliklerin bittiğini gördüm. Ve bu konuda da özellikle erkek denge unsuru ve annesine, eşine ortadaki o dengeyi çok iyi sağlayabilmeyi başaran erkekler evliliğini yürütmeyi de başarıyorlar. 9. Karşı tarafı değiştirmeye çalışma. Aa bak. Bu var ya çok tehlikeli bir şey. Herkes kendi kişiliği var, kendi yapısı var. Anne babasından yetişme tarzıyla getirdiği bir düşünce yapısı, kalıpları var. Sen bunu olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmek zorundasın. Değiştirmeye çalıştığın anda maalesef sürtüşmeye başlarsın. Önce eşini ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın, hangi düşüncede olursa olsun önce onu o konumda kabul etmen lazım. O konumda kabul etmeye başlıyorsan eğer, eşin de seni seviyorsa senin için bazı şeyleri değiştirmeye de çalışıyor. Çünkü sen değiştirmeye çalışırsan dirençle karşılanırsın ama o isterse değişebilir. Onun için ben şunu gördüm. Siz insanları değiştiremezsiniz onlar istemedikçe. Ve sen değiştirmeye çalıştıkça o daha fazla değişmemek için direnir. Ve değiştirme çabası acayip derecede ilişkileri yıpratıyor ve evlilikleri bitiriyor. Bak bunu da görmemiz lazım. 10. Birbirinden uzaklaşma. Şimdi bu da çok önemli bir şey. Bakın her şey başlangıçta süper. Onu seviyorsun, o seni seviyor, ilişkiniz çok güzel, iyi ki onu buldun, iyi ki onunla evlendin diye. Çok mutlusun ama yıpranıyor ilişkiler.
Bakın ev aldın, bakım yapmazsan belli bir yıl sonra sıkıntılar çıkıyor, problemler çıkıyor, tepene göçer. Araba aldın, bakım yapmazsan düzenli olarak bakım yapılmadığı zaman yolda kalırsın. İlişkilerin de bakıma ihtiyacı var. Onun için eşim çok güzel, her şey çok güzel demek yeterli değil. O ilişkinin güzel devam etmesi için de sürekli ilişkinize bakım yapmanız lazım. Sevginizi, saygınızı arttıracak, birbirinize zaman ayıracak, sarılacak, öpecek, beklentilerinizi karşılayacak şekilde davranmanız lazım. Yoksa ne oluyor biliyor musunuz? Aynı evin içinde ama aslında maalesef bedensel olarak aynı ama ruhlar aleminde, düşünce aleminde, psikolojikman birbiriyle alakası olmayan iki insan aynı evin içinde yaşıyor. Aynı evdeyiz ama beraber değiliz noktasına geliyoruz. Onun için mutlaka ilişkilerin bakımı yapılmadığı, ilişkilerin gözden geçirilmediği, birbirinizi mutlu etme adına çabaların harcanmadığı zaman da evliliklerin biteceğini görmek lazım. Başka videolarda görüşmek üzere. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. İzleyin ve izlettirin.